Evet, selam herkese. Evdeki saat uzunları göstereceğim. Tablarıyla ve ritimleriyle beraber. İki versiyonunu göstereceğim. Birincisi akustik veya klasikle düz bir şekilde çalıp söylemek isteyen arkadaşlar için. Diğeri de orijinal elektro gitar ritimleri. Eğer videoyu faydalı bulursanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ümit Çoğumlu Melek ekibine katılmış. Dostum çok sağ ol desteğin için. Tamam, şimdi kolay versiyondan başlayalım. Şarkı 3 akor. Do minör, sol minör ve re minör, tamam mı? Baştan sona 3 akor gidiyor. Trafik değişmiyor. Şimdi ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım. Neydi bu? Neydi bu? Tamam, ritim şöyle bir şey yapabiliriz. Tamam, aşağı aşağı, yukarı yukarı, aşağı aşağı, aşağı yukarı. Tekrar ritim yavaşça. Tamam, şimdi geldik şarkının orijinal gitarlarına. Elektro gitarla funk ritim atıyor. Tamam mı? Şimdi 8. perdeden do minörü bastı. CM7, tamam mı? Şey yok. Serçe yok. Şimdi funk ritmin sırrı şu arkadaşlar. Pena ile her zaman aşağı yukarı yapıyor ve durmuyor, tamam mı? Ritmi de klavye elimiz oluşturuyor. Aşağı bastırdığımız zaman akor çıkıyor. Yukarı kaldırdığımız zaman ölü nota oluşuyor. Bak.
Tamam mı? Tamam, do minöre tekrar bakalım. Bak, iki ölü vuruşla başlıyor. Daha yavaş. Ondan sonra sol minöre geçti. Burada serçe en alt tel 13'e gidiyor. Kaldırıyor. Sonra 13'ten 15'e slide bak. Daha yavaş. Şimdi ilkiyle birleştirelim. En sonda sol minörde şöyle bir şey yapıyor. Tamam, serçe 13'e gitti. Kalktı. Sonra Si 13'e gitti. Sonra kalktı. Ama dediğim gibi pena ile hiçbir zaman durmuyor, tamam mı? Şimdi en baştan birleştirelim. Tamam, şimdi çok daha yavaş göstereceğim.
Tamam mı? Funk ritimde işin sırrı penel. Hiçbir zaman durmuyor. Tamam bak şuna çalışabilirsiniz. Şimdi akora koydum elime. Aşağı bastırmıyorum. Metronomu açıp buna çalışabilirsiniz, tamam mı? Metronomda yavaş yavaş hızlanırsınız. Tamam mı? Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım. Neydi bu? Neydi bu? Tamam dedim, ağlama, ver bana mutluluğu. Barışalım. Oldu mu? Oldu mu? Uykusunda her biri, yorma sakın kendini. Anlatıp derdimizi onlara. Sen ben birkaç kişi bırakmışız bütün işi, vurmuşuz kendimizi yollara. Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık hepimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayıp bozar. Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık hepimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayıp bozar.
Denizde açıldım, hayat dedi dön geriye, bozuşuruz. Neydi bu? Neydi bu? Tamam, boğulursam haber veririm, o zaman konuşuruz. Oldu mu? Oldu mu? Uykusunda her biri, yorma sakın kendini, anlatıp derdimizi onlara. Sen ben birkaç kişi bırakmışız bütün işi, vurmuşuz kendimizi yollara. Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık hepimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar. Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık hepimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar. Evet, şarkı bu kadar arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağı isteklerinizi yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz.